Kapı kapı dolaşmalıydım. Dükkan dükkan dolaşmalıydım. Yüz küsür bin diyanet tersine ne işe yarar? Adım başı bir camimiz var. Namaz arasındaki işinizin adı nedir hocalar? O süslenen dükkanını, çamını konuşuyorsun. hali konuşuyorsun. Babuk serpiştirmiş vitrini konuşuyorsun. O dükkana daha evvel girseydin sen, çayını içseydin, yemeğini yeseydin, bir hediye getirseydin. Ben çorumluyum, lepe benden çay senden deseydin. Sen ordulu gire sunusun, bir avuç fındık benden kahve senden deseydin. Şöyle bir muhabbet etseydiniz. Kafire benzeme hükmüyle alakalı Halep'i konuşsaydın, Moskova'yı konuşsaydın, Avrupa'nın adini konuşsaydın. Deseydin ki Kuzey Kore'nin komünist başkanı zalim, tam kim kur, can kim neyse o şerefsiz gavur bile Avrupa'ya gıcığına yılbaşını kutlamıyor. Kutlamayı hayır diyor. Bir komünist kadar erdemli olmak lazım. Deseydin o adam ne çal keserdi, ne hindi alırdı, ne de o gece 12.01 bir geçeye kadar televizyonu seyrederdi. Suçunu kabul etsin hocalar. Özel sektördeki cemaatler kusura bakmayın. Milletin verdiği paralarla kursunu, vakfını, derneğini, çarkını çevirenler. Kapı kapı dolaşsaydınız, insanlara zaman ilgilenseydiniz, bu ülkenin fotoğrafı bu kadar çirkin olmazdı. Evet, layık, demokratik yapılanmaya rağmen, benim hukuk tahsilim var, ülkemin mahiyetini senden daha iyi bilirim. Ben onlara girmem. Kavgada mı değiliz biz? Ama iş yapsaydık, bu millet kendisi müslüman 15 Temmuz destanı yazan bu asil millet bu kavurda